Evet arkadaşlar, A S Teknoloji kanalına hoş geldiniz. Bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki videomuzda e, silgi ve makas aracından bahsetmiştik. E, şimdi e, Degrade aracından bahsedelim. Şimdi şöyle bir elips açalım. Degrade aracını tıkladıktan sonra bu şekilde istediğimiz yere göre siyahlık verebiliriz. Aynı şekilde şöyle de buradan da siyahlığı arttırabiliriz rengin tonunu. Mesela şu şekilde de yapabiliriz. Buradan da arttırıp azaltabiliriz renk tonlarını. Böyle yeşil, mavi yapabiliriz. Aynı şekilde sağ tıklayıp şöyle buradan da yapılabilir. Şöyle Evet. Bu şekilde de yapabiliriz. Şöyle sağ tıklayıp burada piksel bakımdan kusurlaş, kusursuzlaştırma, dönüştürme, düzenleme var. Aynı şekilde şuna tıklayıp hizalı deyip buradan yatay sola, yatay ortaya, yatay sağa, dikey üst, dikey orta, dikey alt ve nesneleri dağıtabiliriz. Şunu şöyle alalım. Ee, renk kısmını buradan da halledebiliriz arkadaşlar şu şekilde, ama burada bir şey olur. Ee, tam renk, yani degrade olmaz. Aynı şekilde kafes aracı da var arkadaşlar. Şöyle tıkladığımız yere o rengin görüntüsünü veriyor. Şöyle. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Şunu böyle tutarak bu şekilde bu şekilde sağa sola oynatabilirsiniz. Şuralardan büyütebilirsiniz. Ee, evet arkadaşlar, Degrade aracımız ve kafes aracımız bu kadar da. Ee, bir sonraki videomuzda damlalıktan bahsedeceğiz. Kanalımıza abone olup, A S Teknoloji kanalına abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.